Bu aslında olabildiğince plansız bir tatil vlogu. Yani içinde ne olacağıyla ilgili hiçbir fikrim yok gerçekten. Göreceğiz ama. <laughs> Bunları da kütüphaneden almıştım. Bunu okudum. Bunu da şimdi tatile götüreceğim benimle birlikte. Merhabalar, merhabalar. Herkese tekrardan kısa bir aradan sonra, yaklaşık iki aylık küçük bir aradan sonra herkese tekrardan merhaba. Ee, bu süreçte nerede olduğumu açıklamak için şu anda bu konuşmayı yapıyorum. Ee, öncelikle şunu söylemeliyim ki önceki videolarımı izlediyseniz final dönemindeki cebelleşmemi görmüşsünüzdür. Ee, iyi haber, finallerden, sınavlarımdan geçtim ve birinci sınıfı başarıyla tamamladım. Bu da demek oluyor ki artık ikinci sınıf bir tıp öğrencisiyim. Ee, ikinci sınıf tıpı artık evde okumamak dileklerimle şimdiden. Ee, bu süreçte hem final dönem finalimiz çok geç bitti, hem de finalin üzerine hemen e, tatile çıktığımız için ve böyle çok doğaçlama oradan oraya koşturarak ilerlediğimiz bir tatil olduğu için çok çekme fırsatı bulamadım. Ama bundan sonra da artık eve dönmüş sayılırız. Aslında eve döndüğümüzü zannediyorduk ama ani bir planla tekrar Ankara'ya gitmemiz gerekiyor. Bugün akşam, bugün gece yola çıkacağız ve ben e, şu anda valiz hazırlıyorum. Valiz hazırlıklarını birlikte yapacağız. Ankara yolculuğumuza da birlikte devam edeceğiz.
Bu boncukları alalı bayağı bir zaman oldu aslında ama ben bir türlü oturup şunları lastiğe dizecek kadar bile zaman bulamadım. Öyle söyleyeyim. Şimdi çok yanlış bir zaman ama bunları <laughs> hızlıca e, lastiğe dizeceğim. Misinaya dizeceğim ve kolye olacak. Ve kendime kolye yapacağım. Çünkü takmayı düşünüyorum. Oldu galiba ya. Normalde bunları uçlarını şu kapatma şeyleriyle kapatıyorum ama e, şu anda uğraşamam ve zaten lastikli misina olduğu için böyle genişleyerek kafamdan geçeceğine inanıyorum. Kopmaması dileğimle. Hatta elimdeymişken ötekini de yapacağım ya. Bundan da bileklik çıkarmak istiyorum. Resmen her videoda bir kolye bileklik yapma sahnesi olmaya başladı ama ne yapalım, bizim de bağımlılığımız bu yani. <laughs> Dışarıda her şey çok pahalı ve ben onları yaparım yani evde. Ve yapıyorum. Eğlenceli ama tavsiye ederim size de. Bir de bunların delikleri de çok büyük olduğu için şu an aşırı hızlı şekilde hareket edebiliyorum. Bu boncukları çok beğenerek aldım ben. Tabii netlemiyor ama şu an göstereceğim birazdan. Ve saçımı örmüştüm. İyi ki örmüşüm. Çok güzel oldu. Şimdi hazırlanacağız. Daha sonra Tunalı'ya gidiyoruz galiba gezmeye. Sabahtan beri dinleniyorduk. Şimdi ben bir hızlıca makyaj yapacağım. Ondan sonra size de göstereceğim dışarıyı.
Yağmur. Yağmur yağıyor.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby.
Evet, ikinci günden herkese merhabalar. Şu an gördüğünüz gibi saçımı yıkadım. Ee, ondan sonra az sonra hazırlanmaya başlayacağım. Kıyafetlerimi falan değiştireceğim. Ve dışarı çıkacağız. Sanırım Anıtkabir'e gideceğiz. Sonra da Kızılay'a falan. Ama çok spontane <laughs> ilerliyor her şey. Hiç belli olmaz o yüzden. Hava da o kadar serin ki ben aslında Giyecek şort, daha ince şeyler falan da getirmiştim ama kottan <laughs> başka bir şey giyilemiyor canım Ankara'm ve serinliği. Ama iyi. Çünkü İzmir yüz derece falan olduğu için çok sıkılmıştık gerçekten bu sıcak havadan. Şimdi bu serinlik öyle yani çok iyi geldi hepimize. Şikayet etmeden kotlarımızı giyip <laughs> dışarı çıkmaya hazırlanalım. Ama onların... Anıtkabir işi yalan oldu değil mi? Üç tane mantar. Bay bay.